Nedir son durum? Deniz Zeyrek detayları şimdi bizimle paylaşacak. Deniz, ne yazık ki ormanlarımız yanıyor Beykoz'da. Nedir durum? Kontrol altına alınmaya çalışılıyordu. Yeni bir bilgi var mı?
Evet Kaan Yakuphan, saat 15 sıralarında Beykoz'daki ormanlık alanda çıkmıştı. Yangın nedeni henüz bilinmiyor ama sizin de söylediğiniz gibi ve hem dünyada hem de Türkiye'de yaşanan sıcak hava dalgasından dolayı olduğu düşünülüyor. Kameraman arkadaşım Kemal Yılmaz alanı göstersin size. Aslında biz buraya ilk geldiğimizde dumanlar çok daha fazla yüksekti. Alevleri görüyorduk ancak şu an hem karadan hem de havadan yapılan müdahaleler neticesinde ekiplerin yoğun bir şekilde çalışmasıyla birlikte gördüğünüz gibi dumanların azaldığını görüyoruz. Yangın kontrol altına alınıyor. Hatta şu anda sol tarafta kalan 3. köprü, yani Yavuz Sultan Selim Köprüsü. Buraya ilk geldiğimizde dumanlardan dolayı o köprünün direklerini bile göremiyorduk. Ancak şu anda oradaki o çıkan yangın kontrol altına alındı ve şu an orada soğutma çalışmaları yapılıyor. Sağ tarafta hala devam ettiğini görüyoruz. Hem dumanların hem de orada alevlerin çıktığını söyleyebiliriz. Sadece itfaiye ekipleri ve tabii ki havadan destek yapan söndürme helikopteri değil, iş makinesi, iş makineleri ve arazözler de yangına müdahaleye devam ediyor. Dediğimiz gibi henüz nedeni belli değil çıkan yangınların, ancak yurdun pek çok yerinde, pek çok ilinde çıkan yangınların nedeni sıcak hava dalgasıydı ve bugün de rekor bir sıcak, Meteoroloji Genel Müdürlüğü rekor bir sıcağın yaşanacağını zaten haftalar öncesinden söylemişti. Hissedilenin, İstanbul'da hissedilen derecenin en az 45 derece olduğunu söylemişti. Sıcak hava dalgasıyla esen rüzgarlarla birlikte tabii vatandaşlar şundan da korkuyor. Çıkan alevlerin, çıkan yangının Poyrazköy'e doğru ilerlemesinden korkuyor. Ancak dediğimiz gibi biz buraya ilk geldiğimizde dumanlar, alevler çok daha yüksekti. Hem itfaiye ekiplerinin hem arazözlerin, iş makinelerinin hem de söndürme helikopterinin havadan yaptığı müdahalelerle, yangına yaptığı müdahaleyle birlikte yangının büyümesi önlendi diyebiliriz. Sağ tarafta kontrol altına alındı, soğutma çalışmaları devam edilirken sol tarafta da hemen şu alanda boğaza yakın olan kısımda da çalışmaların devam ettiğini söyleyelim ve sözü buradan size bırakalım.
Evet Deniz.